Evet, herkese merhabalar. İyi hafta sonları. Pazar kahvaltısı için size harika, pratik bir e, tarif vermeye geldim. Böyle yanmaz, yapışmaz tava kullanırsak çok iyi olur arkadaşlar. İçerisine biraz yağımızdan döküyoruz ve bir adet orta boy halka halka soğanlarımızı doğruyoruz. Bu şekilde içine ekliyoruz. Sonra ben iki adet e, patates doğramıştım halka halka. E, onları da şöyle üzerlerine yayalım. Bir yandan da tutmaya çalışıyorum telefonu. Sabitlemek istemedim bu sefer. Sabitlemekle uğraşmak istemedim. Evet. Ben şimdi bunları yerleştireyim, geliyorum. Patatesleri de yerleştirdikten sonra üzerine biber ve domates e, koyun arkadaşlar, doğrayın. Ben de e, ben de bu şekilde sos olarak vardı biber ve domatesi menemenlik. Ben onu ekledim. Sosunuz vesaireniz varsa bu şekilde de yapabilirsiniz. Yoksa da e, elinizde biber varsa biber ekleyin ama domates olmalı. Çünkü buna hiçbir şey koymuyoruz. Domatesin kendi suyuyla pişecek arkadaşlar. E, biber olmasa da domates ekleyin. Zaten benim biberlerim de sosluk olduğu için küçük küçüktü. E, arada kaybolacaklar. E, bu şekilde ekleyebilirsiniz üzerine. Kendi domates suyuyla pişecek. E, şimdi tuzunu koyalım üzerine. E, bir de ben köri ekliyorum. E, bir çay kaşığı. E, tatlandırıyor çünkü. E, onun dışında da kapağını kapatacağız. Ve e, kısık ateşte ağır ağır pişmeye bırakacağız. Tuzunu ekledim, köri ekledim. Ben biraz kırmızı toz biber de ekledim. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Şimdi üzerine kapak kapatıyorum. Kısık ateşe alıyorum ve ağır ağır pişmesini bekliyorum. Tatam bir yirmi yirmi beş dakika sonra artık pişmiş bir şekilde tabaklarımıza servis yapabiliriz. Ay, şöyle üstüne de patatesinden koyalım. Evet. Pazar kahvaltısından patatesli, domatesli, biberli, soğanlı ortaya karışık, artık akşama kadar da <laughs> yemek yemezsiniz bunu yedikten sonra. Afiyet olsun.